Aa, balık. Balık. Ma- makara takıldı. Yardım etsene gel. Yardım et.
Emin bu. Ne yapıyorsun?
Aşkımızı resmileştiriyorum. Burası hayatımızın en güzel, en önemli anlarını paylaştığımız yer olsun demedim mi? Dedim. Benimle evlenir misin Gülriz?
Evet. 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 Evet.
Evet, Duru Göl.
Huyuymuş Ateş'in. Bir şeye canı sıkılırsa hemen kaçar oraya gidermiş. Nasıl huysa?
Kaçmak için güzel yerdir. Özellikle avcı ailesinin bir mektupla heba ettiği hayatlar için.
Ne diyorsun sen Emin Bey, ne diyorsunuz?
İyi bilirim diyorum Gülriz Hanım. Sığınmak için çok iyi yerdir. Abinizden gelen nottan sonra Ateş'in oraya kaçması çok manidar olmuş.
Ee, valla abim ne yazdı ne gönderdi size bilmiyorum ama...
Söyleyeyim. Herkesin bir zayıf noktası vardır ve sevgi her zaman kazanmaz.
Maalesef, maalesef yani abim sevginin ne anlama geldiğini bilmiyor maalesef.
Öğrendik zamanla. Ama bu kez kazanmasına izin vermeyeceğiz abinizin.
Bu neydi şimdi ya?
Vallahi anlamadım Perihan. Ama şimdilik. Ee, ben dükkana bir bakayım.
E ben de çocukları bir arayayım bari.
Ah be Ateş. Niye böyle yapıyorsun evlat? Ah be Demir. Sen aç bari yavrum. Bütün ulaşılamayanlar burada. Buyurun.
Sen neden bana böyle davranıyorsun?
Nasıl?
Böyle sürekli laf sokmaya çalışarak, bozarak, beni yaralamaya çalışarak.
Yaralamaya çalışarak mı?
Evet.
Yarası olmayan, o acıyı hissetmeyen biri nereden bilir ki yarayı? Sizin böyle bir deneyiminiz mi var Gülriz Hanım?
Emin.
Bana emin deme. Sen hiç gözyaşını kalbine akıttın mı? Ne öldürmeyi biliyorsun ne yaşatmayı, değil mi? Yaralayıp öyle gidiyorsun.
Ben mi? Sen gitmeyi bile beceremedin. Geride durdun öyle.
Yanlış. Yanlış. Ben geride bırakıldım. Beni geride bıraktın. Bütün yollarımı kapattın Gülriz. Sana giden bütün yollarımı kapattın.
Emin, bak lütfen bu konuyu artık konuşmayalım. Bunu kapat. Çünkü sana, sana açıklayamayacağım şeyler var benim. O yüzden çok rica ediyorum bunu kapatalım.
Tabii. Çay kahve ne emrederdiniz Gülriz Hanım? Ben size menü getireyim.
Ama her fırsatta her fırsatta olmaz ki.
Sipariş verecektim.
Hemen geliyorum. Tabii geliyorum, geliyorum. Buyurun. Ee, kahveydi değil mi sizin?
Hayır, benim değildi.
Olsun, ikramımız olsun. Buyurun içi ben getiririm sizin çayınızı.
Teşekkür ederim.
Ee, siz.
Bir orta kahve.
Bir kahve.
Ben bir çay alayım.
Çay.
Hocam bizim kekler vardı ya.
Kek vardı. Hesap lütfen. Bir dakika dur. Celo. Celo gel. Gel bir yardım et Allah aşkına.
Mümkün değil oğlum. Paketim var, götürmem lazım.
Ya ne paketi ya? Şuayb'in görevi değil mi o?
Ya hiç sorma ya. Perihan Hanım benim gitmemi istedi. Bir gelsene. Bir kadın daha geldi.
Ne kadın oğlum, ne diyorsun?
Oğlum geçen gün burada işkillendiğimiz bir kadın yok muydu?
Ha.
Onun arkadaşıymış, o yollamışmış, o çok methetmiş de. Ya bana bak, bu kadınların alttan bir çapanoğlu çıkacak mı? Yoksa ben mi her şeyden kıllanıyorum ya? Abi düştüğümüz duruma bak ya. Kendi derdimiz kendimize yeter. Bir de her şeyden şüphelenir oldum ya.
Celo, bizim buraya kim gelir? Kısım akraba, mahalleli. Ama Gülriz Hanım'ın telefonundan sonra bir sürü değişik değişik kadın gelmeye başladı.
Evet ya. Üstelik bir de burada ev kiralayacakmış o kadın.
Yok artık. İyice içimize sızmaca.
Onun işi mi dersin?
Galiba Gülsüm var.
Se, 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 Sevda Hanım bu, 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 bu burada mı?
Sevda Hanım yok Muhsin. Sevda Hanım gitti memleketine.
Gitti. Gitti.
Nasıl, nasıl, nasıl gitti ya?
Uçakla gitti Muhsin. Nereye gidecek? Memleketine gitti. Ya ben bunu beklersem mantılar filizlenir ya. Hadi kaçıyorum ben. Sen yardımcı istemiyor muydun? Al sana Muhsin işte.
Ya, yapma Celal.
Ne yok oğlum? Bütün gün dükkanda oturuyor. Hiçbir işe yaramıyor. Sürekli video seyrediyor. Muhsin kaldır Toto'yu, Emin abine yardım et. Ee, ben de hemen gideyim de o kadını yalnız bırakmayayım dükkanda. Ne oluyor ne bitiyor bir bakayım. Hadi eyvallah.
Ee, Muhsin sen burayla ilgilen. Al.
Tamam.
Ben içerideyim.
Hoş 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 geldiniz. Bu, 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 buyurun.
Hoş bulduk. Neyiniz var?
Biraz moralim bozuk ya.
Hayır yani menüde neyiniz var?
Ha, menü. Ee, börek var.
Muhsin, şarkıyla oğlum. Şarkıyla müşteri beklemez o kadar. Hadi.
Börek var, çörek var, istersen büyülü kek var. Dilim dilim diloy diloy, dilim dilim diloy, dilim dilim dilim. Hadi ama söyleyin ama ya.
Size birer tane daha getireyim isterseniz. Islak kekimiz çok güzel. Gülüs Hanım. Gülüs Hanım ne yapıyorsunuz?
Lavaboya gireceğim.
Burada değil lavabo.
İyi de sen niye bu kadar tepki verdin ki? Ha, ne var içeride anlamadım.
Lavabo şurada. Paravanın orada merdivenden ineceksiniz.
Peki. Ha tamam yani hepsi iyi değil mi? Tamam tamam çok teşekkür ederim Rıza Bey. Sağ olun. Sağ olun.
Buyurun.
Ha Emin. Emin. Bulmuşlar ateşi, ulaşmışlar sonunda.
Özge.
O kız. Şahit abi. Siz ya sarılmasanız mı?
Süheyla, Özge fenomen. Bir buçuk milyon takipçisi var.
Yani.
Abi topladık okulu geldik.
İyi yaptık kardeşim.
Pardon, aşk bohçası burası mı?
Ay burası burası, hoş geldiniz. Buyurun şöyle dükkana geçelim. Buyurun buyurun buyurun.
Buyurun, buyurun hoş geldiniz. Dükkana doğru şöyle. Buyurun şu tarafa doğru geçebiliriz. Aynen.
Hoş geldiniz ya.
Geçin geçin buyurun. Buyurun. Geç. Abla masa sandalye. Tamam tamam ben de. Evet buyurun geçin. Geçin, geçin buyurun. Buyurun, buyurun. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Ayşe Hanım. Arkadaşlara servis açabilir misiniz?
Olur.
Ya gerçek aşksan?